Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kolar diye bir hesap açtım. Tabi bu ana hesabım değil. Ana hesabım 14.000 kupa ve sizin için biriktirdiğim kutular var. 3 tane mega açacağız. Hadi bakalım. Kutusuz deneyeceğim şansımı. İlk büyük kutudan bir şey gelmedi. Savaş kutusu, buradan da bir şey gelmedi. İkinci büyük kutu, bir şey yok. Savaş kutusu, yine bir şey yok. Büyük kutudan 61 geliyor mu? Yok. 50 altın alalım. Büyük kutu 96 ne ya? Savaş kutusundan bir şey gelmedi. Megaları sona bırakacağım. 50 El Primo. Burada karakteri göstermeyi unuttum ya. İşte arkadaşlar karakterler. Tamam. Büyük kutu. 58. Savaş kutusu bir şey yok. 43 44 pardon. 79. Savaş kutusu. En altınımız. Büyük kutu bir şey gelmedi. Savaş kutusu. Rico! Abi savaş kutusundan bir tane Rico patlattık. 93. Savaş kutusu. Büyük kutu. Bütçeyi açacağız. Şimdi direkt kesiye verdim. 28 savaş kutusu. Video biraz kısa olacak çünkü ben çok hızlı açıyorum. Maalesef. Şuradan hop. Şunu da. Yaşımı harcattığım bir kostüm arkadaşlar. Bak yıldızı koltuğa. Zaten işte. Tamam, şimdi ondan mega. Hadi bakayım. 5. Arkadaşlar dur ya, Lucas kodunu yazacağım. Abi. Biliyorsunuz Landi kodu çoktan ama çoktan gitti. Yoksa Landi yazardım. Lucas abu. Lucas. Son iki megamız var. İkinci megadan 4 mü? Abi 4 ne? Üçüncü mega arkadaşlar. Son megamız ve videomuz bitiyor. Açtım. 5. Ya abi ya.
Olsun. Ben yine de yaptım mı? Yaptım. İki tane karakter çıkardık mı? Çıkardık. El Primo ve Rico. Ana hesabımda hemen size şöyle göstereyim. Bu arada o dört hesap çalmış değil yani. Hepsini ben kurdum. Bir tane var Jasmina diye, o da arkadaşımın hesabı. İşte ana hesabım. Yok. Tamam. Arkadaşlar şey olalım. Bir ben olayım başkan yardımcısı falan. Açıyorum ben bunları kulüpten sonra siz de kulübe girirsiniz. Böyle 15.000 kupalı falan. 15.000 kupalı değilseniz girmeyin aga. Girmeyin. Ya da 13.000 falan. Onlar bize yeter. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bugün kutu açılımı yaptık. İki karakter çıkardık. Rico, El Primo. Ben yine de emek harcadım mı harcadım. Karakterlerimi de göstereyim şöyle. Meg tam max tam şöyle. Sonra işte gördüğünüz gibi. Ve arkadaşlar, like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.